Egzersizde insülin, glikokan ve glikozun etkisine bakacağız. Karbonhidratlar insan vücudunun kilit önemdeki enerji kaynağıdır. Glikoz ise beynin temel yakıtıdır. Başta glikoz olmak üzere karbonhidrat yoğun egzersiz sırasında ana enerji kaynağıdır. Glikojen glikozun depolanmış halidir. Genellikle kasta ve karaciğerde depolanır. Kan glikozunun kontrolü insülin ve glukagon olmak üzere iki özel hormon salgılayan pankreas tarafından yürütülür. Kan glikozu düzeylerinde görülen uç dalgalanmalar aşırı derecede tehlikeli olabilmektedir. Aşırı düşük olması performansı engelleyebilir. Aşırı yüksek olması vasküler sisteme zarar verebilir. Bu konuyu diyabet ve kronik hastalıklar videomda daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. İnsülin vücutta enerjinin ve glikoz metabolizmasının düzenlenmesine yardımcı olur. Örneğin et tüketiminden sonra glikoz ince bağırsakta kana giriş yapar ve kan glikoz düzeyinin yükselmesine neden olur. Kan pankreas içerisinde dolaştıkça artan glikoz düzeyleri insülin salımını tetikler. Dolaşımdaki insülin kendi hedef hücrelerinin, bu örnekte iskelet kası veya karaciğer hücrelerinin yani reseptörlerine bağlanır ve hücre zarı glikoza karşı, karşı daha geçirgen hale gelir. Akabinde glikoz kan dolaşımının dışına doğru yayılarak hücre içerisine girer ve kan glikoz seviyesinde düşüş olur. İnsülin bu şekilde karaciğer, kas ve yağ dokusu içerisindeki hücrelerin kandan glikoz almasına yol açacak karaciğer ve kasta glikojen olarak depolanmasına yol açar. Glukagon pankreas tarafından salgılanan kan glikoz düzeylerini düzenleyen iki hormondan biridir. Glikokanın etkisi insülinin etkisinin tam zıttı yönündedir. Yani karaciğerden glikojen depolarının salımını tetikleyerek, hatırlayın glikojen glikozun depolanmış halidir. Kan glikoz düzeylerini yükseltici bir rol oynar. Bir yemekten saatler sonra veya normal metabolik süreçlerle fiziksel aktivitenin bir kombinasyonu sonucunda vücut daha düşük kan glikoz düzeyleri göstermeye başlayacaktır. Dolaşımdaki kan glikozu seviyelerinde yaşanan düşüş pankreastan glikokan salınımını tetikler. İnsülin, aks, insülinin aksine glikokan çok daha spesifik bir etkiye sahiptir. Karaciğer bünyesindeki glikojen depolarını gerisin geriye glikoza dönüştürmesi için uyarır ki bu glikoz daha sonra kan dolaşımına salınır.
Egzersizin etkilerinin anlaşılması, insülin ile glikokan arasındaki karşılıklı ilişkinin anlaşılması bakımından faydalıdır. Aktivite düzeyleri yükseldikçe vücut hücrelerinin glikoz alımı da artacaktır. Bunun nedeni hücrelerin insüline olan duyarlılığının artmasıdır. Bu artış neticesinde fiziksel aktivite esnasında insülin düzeyleri düşecektir. Aynı zamanda pankreas tarafından glikokan salgısı da artacak ve bu şekilde kan glikozunun daha durağan bir ikmalinin sürdürülmesine yardımcı olacak. Özetleyecek olursam, glikoz yoğun egzersiz sırasında birincil enerji kaynağıdır. Glikoz beyin için temel yakıttır. Çok fazla glikoz damar sistemine zarar verebilir. Pankreas insülin ve glikokan üretir ve glikozu düzenler. İnsülin enerji ve glikoz metabolizmasını düzenler. Glikoz açısından zengin kan pankreasta dolaşır. Yüksek glikoz seviyeleri insülin salımını tetikler. Dolaşımdaki insülin iskelet kası ve karaciğer hücrelerindeki reseptörlere bağlanır ve hücre zarları glikoza daha geçirgen hale gelir. Glikoz daha sonra kan dolaşımından hücreye yayılır ve bu da kan şekerinde düşüşe neden olur. Böylelikle insülin yağ, karaciğer, kas hücrelerinin kandan glikoz almasına ve onu karaciğer ve kasta glikojen olarak depolamasına neden olur. Glikokan, insülinin tersine glikojen depolarının karaciğerden salım, salınımını tetikleyerek kan şekeri yükseltme işlevi olarak çalışır, işlevi görür. Dolaşımdaki kan şekerlerindeki düşüş glikokanın pankreastan salınmasını tetikler. Aktivite seviyeleri arttıkça hücreler tarafından glikoz alımı artar. Hücrelerde insülin duyarlılığını artırır. Glikokan ayrıca sürekli glikoz tedariklerini sağlamaya yardımcı olur. Egzersiz sırasında glikoz ve serbest yağ asitlerinin her ikisi de enerji için gerekli olduklarından egzersiz anında egzersizin şiddeti ile orantılı olarak glikokan konsantrasyonları artarken insülin konsantrasyonları düşer. Çünkü egzersiz anında en önemli olaylardan birisi kan glikoz konsantrasyonlarının sabit tutulmasıdır. Egzersiz anında düşen insülin ve artan glikokan konsantrasyonlarını kan glikozunun sabit tutulmasına katkıda bulunurlar. Egzersiz anında düşük insülin konsantrasyonları karaciğerden glikoz, yağ dokusundan da yağ asidi salınımını artırır.
Diğer yandan düzenli uzun süreli egzersiz programları ve sonrası aynı iş yüküne verilen insülin cevabı, yani egzersiz anında insülin düşmesi azalmaktadır. Uzun süreli düzenli egzersiz insülin reseptörlerinin duyarlılığını artırarak, yani aynı etki için daha az insülin kullanmasına yol açarak bu etkisini gerçekleştirmektedir. Konuyla ilgili kaynakları detaylı anlatımlarının bulunduğu Khan Akademi'nin Türkçe hazırlamış olduğu sağlık, tıp ve biyoloji videolarını ve çok daha fazlasını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beden ve zihin sağlığı diliyorum.